Belalı adında bir kedi varmış. Bu kedi bütün fareleri canından bezdirmiş. Onlara göz açtırmıyormuş. Fareler açlıktan neredeyse tahtaları kemirmeye başlayacaklarmış. Fareler ne yapacaklarını şaşırmışlar. Belalı'nın evde olmadığı bir gün toplanarak ne yapacaklarını konuşmaya başlamışlar. Her kafadan bir ses çıkıyormuş. Akıllı ve tecrübeli başkanları bir öneri getirmiş. Belalı'nın boynuna bir çıngırak asalım. Size ve bize yaklaştığında çıngırağın sesini duyar, deliklerimize saklanırız. Onun üstesinden başka türlü gelemeyiz. Herkes bu öneriyi çok beğenmiş. Başkanı alkışlamışlar. "Yaşa!" diye çığlıklar atmışlar. Başkan sözlerine devam etmiş. Ancak bir sorun var, demiş. Çıngırağı Belalı'nın boynuna kim asacak? Birden sessizlik olmuş. Az önce alkış tufanı koparan fareler bu söz üzerine geri çekilmeye başlamışlar. Her biri bir bahane uydurarak ya da "ben yapamam" diyerek toplantıyı terk etmiş. Böylece baş belası Belalı onlara göz açtırmamaya devam etmiş. Önemli olan konuşmak, alkışlamak değil, iş yapmaktır. Bunu hiç anlamamışlar.